Taşkent Parkı'nın herkese merhaba, ben Evran.
Hep Evran yüzünden.
Evet, bu
Hep Evran
Ben,
konuşan da, bu konuşan da Cansın.
yüzünden.
Bir kere dur.
ben Emre.
Evren yüzünden olan ne? Bir kere benim yüzümden değil, O B S yüzünden. Ee, bir bölüm çektik, o bölüm patladı. Onun haberini vereyim. Ama çok bir şey kaybetmedi. Üstümüze işte zırhlarımızı falan yaptık. Bir de bir tane görev yaptık.
Bir de duvar yaptık. Gel duvarı gösterelim.
Bir de duvar yaptık. Hadi duvarı da gösterelim.
Çok güzel duvar yaptık.
Donald Trump bizimle gurur duyuyor.
Böyle bir duvarımız var. Böyle Çin Seddi haline çevireceğiz
Style'a.
Aynen.
ilerledikçe. Şimdi o zaman ne yapıyoruz?
Hadi gidelim.
Şu aşağıdaki amcanın görevlerine devam ediyoruz. Değil mi Cansu?
Emmi. Aşağıdaki emmi.
Geyik Kovaç mıydı?
He, dur, o değil, değil, o değil, o değil, o değil. Haritadan sol altta var ya, şapkalı amca.
Ona mı gidiyoruz?
He.
Ha.
Geyik Kovaç'a gitseydik.
Onu sonra, onu yapmadık mı biz ya? Yaptık diye hatırlıyorum. Neyse, bu amcanın görevlerini de bitirelim. Zorlanıyoruz yani. Biraz kolay görevler yapalım.
Evet ya. Allahsız oyun. Evet.
<laughs> Geldim ben amcaya.
Lan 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 çekil.
Adamın kapısını niye kilidini açıyorsun? Hırsız mısın sen?
Canım öyle istedi. Evet, yaptığımız görev de buydu. Ruh, bahar temizliği adı altında bir görev yapmıştık. Şimdi ruhani görev diye bir görev alacağız.
Peşimde bir adam var. Ve taktikler.
Bu boss görevi falan gibi bir şey ya. Elit görevmiş bu evren.
Hayırlısı.
Kolay görev diye elit görev gidiyoruz.
Oh shit.
Hadi bakalım.
Ya bir durun, neredesiniz?
Yaparız.
Beni bekliyorsunuz.
Şapkalı adamdayız. Haritadan seç.
Geliyorum işte ben. E, seçtim ama yakınına gelebildim.
Yanlış yere seçtin herhalde.
Ona şey.
Direkt dibine gelebiliyorsun. Neyse biz yani Evren girerse oyuna biz de girebiliyoruz zaten.
Bilmem.
Dibine gelmeden biliyorsun.
Dur. Görev seviyesi on tutuyorum.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ve başla.
Aksanla E'ye basacaksın. Sonra katil de.
Ya tek tek durun.
Aa.
Değil mi?
Heh.
Vallahi bekleyin de her tarafım zombi. Ben bilmem.
Biraz çabuk gelseniz iyi olacak gibi.
İşte bak.
Katil katil. Katildim.
Çünkü misafirimiz var.
Hele şükür ya.
Haydi.
Ne oldu gene?
Adam konuşurken mob saldırmaya başladı falan. Bıraksaydık öldürseydi bunu ya.
Saçma sapan açık açık hayranlar.
Ben de öyle istiyorum da. Böyle.
Anam karanlık her yer.
Tamam, Raymond'la konuştuk. Ne dedi bilmiyorum ama.
Raymond bize geliyor.
Bize geliyor evet.
Mezara götüreceğiz. Wilson mezarına. Mezar gezdireceğiz adama ya.
Ha, bu beyefendi <clears throat> götümüze takılacak. Ölürse de görev iptal herhalde diye düşünüyorum.
Yani.
H P barı da var.
Beyefendi benim peşimde bu arada. Sizin peşinizden gelmiyor.
Ay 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 beyefendi. Küçükler çıkacak.
Ya açsam mı ya?
Köpeği tutsunlar.
Buradan da vuramıyorum ki. üç dört tane var burada. dört tane var. Hadi açıyorum. Hazır ol.
Hallederiz ya.
Herif çekil oradan. Kafana yiyeceksin oku.
Aa, açamadım. Tamam, açmadım. Önce açmasını bekliyorum. Tamam. Kaç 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 kaç.
Öldüler değil mi? Ya oklarımı.
Hadi.
Tamam. Ona okları kestim.
Veririz be, veririz. Aha burada bir şey var.
Oyun. Oho oh yes.
<laughs> O kavgası bitmiyordu.
Abi pis shit shit shit.
Ya lan.
Çık dışarı, çık çık çık.
Ya bu herifçioğlu önümden çekilmiyor. Sonra Cansın küfrediyor oluyor. Oh güzel vurdum. Kafasına kafasına vurdum.
Bandajda kullandım.
Hayvan oğlu hayvan postu var abi.
<laughs> Hayvan postu.
Vay canı da bayağı azalmış ha hemen.
Kemik bulacağız. Kan kırmızı çiçeği ve sarı ateş çiçeği bulacağız.
Ben de vardı onlardan.
Bir lazım olmak istiyor.
Sayılmaz mı? Sevgili Emre'cim bana vurmazsan mutlu olacağım.
Sana vurmadım zaten.
Vurdun. Farkında değilsin.
Köpeğe vuruyordum, sen önüme geldin.
He. Utanmasa yumruğumun önüne atladım diyecek.
Tam olarak yumruğunun önünde atladın.
Ya gel.
Ahşap tahta buldum ben bu arada.
Beni sinirlendirme. Ahşap olmayan tahta buldun mu peki hiç hayatında?
Senin ultimate kedi teyzeye veririm.
Ultimate kedi teyzeyi ben düverim. Cat lady Kerem o. Heh, ahşap olmayan tahta istiyorum ben. Parke taşı buldum. Ahşap tahta buldum.
Ya bir sus be adam. Belki eşyayı alacağım. Burada görev şeyi varmış.
Arr, arr, arr.
Dur. Durmam. Duramam. İmkansız.
Evet. Emre'cim. Neyse bu sefer vurmamışsın. Efendim.
Burada varmış.
Ama vuruyordum az daha. Emre mi düştü? Emre mi düştü? Emre mi düştü?
Şöyle.
Ben geldim.
Fark ettim işte. E şöyle şey. E şöyle şey.
Ne? Burada bir şey bulmuş. Ee... Heh. Plastik kelepçe.
Motor kılıfı.
Motor mu kılıfı?
Geçen bölüm bir domuzlar vardı. Ee,
Domuzlar, domuzlar, domuzlar.
Allah burası kalabalık. Yardım.
Geldim. Koştum da geldim de geldim ya ama beni dövüyorlar.
<laughs>
İyi de yani.
Hayda.
Ya Emre'cim sen aralarına dalıyorsun.
Sen de beni vuruyorsun.
Vurmadım, yalan söyleme.
Bilezik.
Vallahi ben şey kullanacağım bir saniye. Ee, bak.
Nerede bizim amca ya?
Yedik onu.
Amca, amcayı dövüyorlar. Amcayı kurtarmamız lazım. Koşun.
Hayda.
Aha amca öldü.
Emmi öldü. Belki dirilir. Haydi.
Hay. Ben vurdum acaba.
Ya salak.
Önüme geçti. Tam vuracağım zombi önüme geçti ya.
Niye geldi?
Ya adam N P C'yi de öldürüyor ya.
Öldürürüm. Keşke geri dönmese.
<laughs>
Öldü bir daha.
O değil, sargım kalmadı.
Bu eşöyle eşek var. Onu. Ya birazcık şey mi toplasak? Ot.
Va, bulabilirsek toplayalım aslında. Allah ben öleceğim.
Buradalar mesela.
Ben girdim bile.
Sen göreve mi gittin ya? Çok güzel.
Ben de on bir tane var, veririm. Nasıl?
O zaman topluyorum.
Girmiş mi?
Girmiş.
Katil diyorum o zaman. Gel bana, katil bana, bin arabama.
Ben de katıldım.
Gel şöyle eşek. Senin yüzünden baştan başlıyoruz.
Cansın büyük kayıtla kaçmıyor. Eşer eşek.
Tamam geçtim ama karnım acıkmış bu sefer de. Hemen.
Bana e, şifalı ot verecek kim vardı? Bunda sargı bezi.
Evranda vardı. Bende de bakayım. Bir one, one minute. Üç, üç tane sargım var.
Ha, al sana verdim.
Teşekkürler.
Açıyorum.
Heh, aç tamam.
Ben de tavayla dalacağım. Yemin mi?
Tavsiye etmem.
Niye?
Bayağı dayak yiyor insan.
Diğer türlü de vay efendim oklarım bitiyor.
Silahını kullan.
Benim silahım milahım yok.
Vardı vakti zamanında.
Düğülü düğülü oklarıma hepsi diyorum. Hepsi benim. Kan kırmızı çiçek buldum.
Al al topla. Hmm.
Köpü geliyor.
Şurada.
Lan.
Adam çekil önümden adam.
Ah işte.
Evran düştü.
Ne çabuk lan. Tuttun mu Evran'ı?
Tuttum kaldırdım.
Tövbe.
Emre'cim gene
Ya siz ama
Hepsi ölsün öyle kaldı.
karambole geldi.
sana vurmayayım diye dayak yiyorum şu an bak. Biri dalarken öbürü dalmasın bu adam.
Nasıl olacak o iş?
Görüyorsun ben dövüyorum. Geliyorsun vurmaya.
Yardım etmeye çalışıyorum.
Ha, yarıya indi canım.
Ne var elimde benim şu anda ya? Öldü mü o aşağıda? Öldü mü lan bunlar? Ne güzel. Oh ne güzeldi. Burada bir tane daha geliyor.
Ay.
Tıt tıt. N P C'ye vuracak neredeyse. Elinin ayarı yok ya.
Köpek geliyor.
Ya N P C madem dövemiyorsun, ne işin var? Ey pardon Emre. Vereyim bir bandaj.
Yok yok. N P C'ye ben bir dur diyeyim de.
Aa evet beklesin. Biz bulduğumuz zaman çağırak yanımıza.
Dayak yiyor sonra.
Ee, burada dört tane var. Bak bak bak.
Emre düştü.
Ee, bir saniye, bir saniye. Ben de düşeceğim. Düştüm. Sen izle ben varlarım.
Kaldıranlarınız çok olsun.
Aa, neyse bunu yapmayacağım.
Çivi buldum. Bandaj.
Tamam.
Bandaj.
Ben de acil.
Burada biri bağırıyor.
Bir şey var.
Eleman nerede?
Bekle dedim ona.
Ha, geliyor.
Bekliyor.
Çağıralım buraya. Burası da temiz.
Çağırdım bakalım duyacak mı oradan.
Buralarda görev itemları vardı.
Çiçek çiçek lazım.
Jennifer Wright mı orada?
Hı?
Jennifer Wright oralarda mı? Biriniz konuştu.
Burada bir tane şey var. Ee, evet evet burada. Burada bir tane mezar var.
Tamam.
Jennifer Hyde ablamız.
Amcayı Jennifer'a da götüreceğiz. Amca beni duymadı uzaktan, yanına gidiyorum.
Onunla konuştuydum. Saymamış mı ya?
Konuşmayı saymıştı.
Ya adamı götürmemiz lazım.
Aynen.
Ha.
Geliyor.
Gel artık amca. Başımıza dert oldu.
He, ağır ağır. Ortalık zombi kaynıyor. Beyefendi tütsünü sallaya sallaya geliyor.
Ha.
Tamam bu da oldu.
İki tane daha var şimdi.
Görev itemı var.
Mikrofon değişeceğim ya. Bu mikrofonu. Valla sevgili Logitech. Üzgünüm ama beni hayal kırıklığına uğrattın bu konuda.
Tavsiye ederim ya benimkini.
Konduramadık bir süre kendisine.
Aynen.
Emre de konduramadı. Ben de Emre konduramıyor diye. Emre diyorsa vardır bir hikmeti dedim. Ama ve lakin kendisi de itiraf etti sonunda. <laughs> Bir yamukluk olduğunu.
Ya internettendir falan diye düşünüyorduk. Şimdi dana gibi internetim var. Dana gibi internet demişken canlı yayın ne zaman geliyor Cansın? İzleyiciler soruyor.
Hangi izleyici soruyor Allah aşkına?
Cansın abla ne zaman canlı yayın yapacak diyorlar.
Gene yine. Bunu olsa olsa bir adet Batu soruyor olabilir.
Mezarlar kaldı. Burada.
Amcacığım gel.
Aha orada çiçek var. Çiçek çiçek. Kırmızı çiçek. Buldum.
Oldu mu amcacığım?
Çiçek böcek tabii.
Ha, olmuş. Tamam.
Ya. Bana küpü dövdürüyor oyun ya.
Onlar köpü değil artık, onlar zombi.
Na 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 na. Küpü. Tornavida buldum.
Köpek geliyor köpek.
George Letton nerede?
Ya amca geçme önüme bak, vuracağım şimdi bir tarafına gelecek.
O amca bende, amca bende.
Aa.
Ben idare ediyorum onu.
Neyse canı bayağı şey bence e, güzel yırttık yani.
Amca gel benimle. Koş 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 koş.
Diğeri nerede ya?
İnşallah.
Allah Allah. Son haritayı açmışız. Sol altta mı acaba? Tam açık bakarız.
Sağ üst köşe var açık olmayan. Orada da değil ama buranın yan tarafı var mezarlığın. Amca gel. Amca koş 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 koş.
Ha, bu aşağıdan geliyor galiba.
Emmi.
Allah. Köpekler ge- getirme getirme.
Oo.
Yediniz mi köpekleri?
Yedik.
Yemişsiniz. Ben elleşmiyorum.
Ya amca bir de
Sonra yok bana vurdun. Vay efendim palyaço bana vurdu falan. Kabul etmiyorum.
Ne zaman yapmışız öyle bir şey? Tamamen iftira.
Palyaço bana vurdu.
Oyunun yakın dövüş sistemindeki kontrollerinde bize biraz sıkıntı var ama ya.
Evet. Yani bu kadar dayak atılmaz yani yanlışlıkla başkasına.
orada.
Oldu.
Allah.
Eyvah eyvah.
Amca gel.
Tamam şu
Üstüne çıktım mezarın artık. Hadi al. Ha?
Hı. Hadi gidelim.
Manyak mezarın üstüne çıkıyor ya.
belki bir şey buluruz.
Burada mı? Kalmadı ki bakmadığımız yer.
Ben gittim.
Doğru, hadi gidelim. Görevi onayla.
Ben karakterin şeylerini de harcayayım ya.
Elit görev yaptık ya.
Bayağı birikti.
Elit mi görev?
Hı hı.
Wow. Ee, tamam. Konuş.
Kovak görevini yapmamız lazım.
Dayum.
Ayakkabımızı yükseltemiyoruz daha fazla mesela.
Dayum.
Yakın dövüş uzmanını arttırdım. Daha hızlı koşabiliyorum. Marifet değerleri arttırdım. Hmm.
Dana dozi geldi. Ya ölmüyor. Çekilin. Evran yanında patlayacak adam. Ha, şükür. Oklarım, oklarım benim oklarım. Hepsi benim oklarım.
Almadık be.
Ben bilmem. Çalıp duruyorsunuz. Kızlar.
Bayağı bir şey arttırdım ben şu an. Şansım bak burada tüylü okum var senin.
Var evet, arkada dur. Almadığım bir tane var. Üstüme saldırılar, alamadım.
Ben tam üstünde duruyorum şu an.
Sinirdesin. Oraya mı gitmiş? Anam. Adam patladı.
Hadi Kovak'a gidelim o zaman. Kovaç. Geyik Kovaç.
Biraz e, şey mi baksak? Benim hiç otum motum yok.
Aynen. Önce ot bulalım sonra.
Bence bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde ilk olarak görevine gideriz. Ne yapacağım burada?
Tamam mı o zaman? Neyse bana fark etmez.
Aha. O zaman insanları bekletmeyelim.
Evet.
Kapanış konuşması. Aha geyik. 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 Kovaç olmayan geyik.
Zombi geyik.
Normal geyik.
Oo.
O zaman geyiği deneyim.
Falan peşimde bir sürü şeyle koşuyor.
Tamam. Sen geyik avlaya dur. Ben de burada görevi sonlandırayım. Ha, görevi diyorum. Bölümü sonlandırayım. Görevi zaten sonlandırdık. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde geyik kovaç görevine gideceğiz ve herhalde orada bayağı bir zorlanacağız. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Aa peşimde şey var.
Ya Leyfa.